Hepinize merhaba arkadaşlar. Rahatsız TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok Market'te bakliyat fiyatlarını inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Abi fiyat mı alıyorsun? Kim stok yapıyor? Stok alan bir göster bana.
Ya dün kameraya çıktınız hepiniz ya. Çok market.
Ya abi gözünü seveyim ya.
Gözümü sevme, ben sana yalan mı söylüyorum?
Abi varsa öyle.